Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda hayatımızın hemen her noktasında etkisi olan teknoloji kavramından bahsedeceğiz. Teknolojinin hayatımızdaki yerine geçmeden önce tanımını inceleyelim. Teknoloji, insanların ihtiyaçları yönünde yaratılmış ve yine insanlar tarafından gerçekleştirilmiş her türlü araç gereç ve bu araç gereçlerin tasarlanmasında kullanılan bilgiye denir. Yani teknoloji kavramı bir ürünü ifade ederken aynı zamanda bu ürünü elde etmemize ve kullanmamıza yarayan bilgiyi de ifade etmektedir. Teknoloji, yeni bilimsel gelişmeler ışığında sürekli bir gelişmeyi içerir. Değişen ve gelişen dünyada ihtiyaçlarımız da her geçen gün farklılaşmakta ve teknolojik ürünler de ihtiyaçlarımıza göre şekillenmektedir. Örneğin icat edilen ilk çamaşır makinesi ile bugün evlerimizde kullandığımız çamaşır makineleri arasında çok büyük farklar vardır. Bilimin ilerlemesi daha kullanışlı ve fonksiyonel teknolojik araçlar üretebilmemize olanak sağlamaktadır. Peki arkadaşlar, evimizdeki eşyaları düşündüğümüzde ne gibi teknolojik cihazları kullandığımızı söyleyebiliriz sizce? Evimizi temizlemek için kullandığımız elektrikli süpürgeler, kıyafetlerimizi temizlemek için kullandığımız çamaşır makineleri ve kırışıklıklarını açmak için kullandığımız ütü, televizyon, telefon, fırın, bulaşık makinesi, buzdolabı. Etrafımıza baktıkça daha o kadar çok teknolojik ürün ekleyebiliriz ki. Bilimin ilerlemesi ve toplumsal gelişmelerle insanların ihtiyaçları değiştikçe teknolojik geliştirmeler de bu ihtiyaçları karşılayacak şekilde biçimlenmiştir. bin sekiz yüz seksen ikide Amerikalı Henry Seeley elektrikli ütüyü icat edene kadar insanlar kömürlü ütü kullanıyordu. bin dokuz yüz kırk altıda icat edilen ilk bilgisayar tam otuz ton ağırlığındaydı ve bütün bir odayı kaplayacak kadar büyüktü. Bugünse bilgisayarlarımızı istediğimiz yere götürebiliyoruz. Bugün bizi dünyanın bir ucundan diğerine çok kısa sürelerde ulaştıran uçaklar da zaman içinde gelişmiş ve şimdiki halini almıştır. on beşinci yüzyılda ünlü ressam Leonardo da Vinci, kuşlardan ilham alarak uçabilen araçlar tasarlamıştır. on yedinci yüzyılda Hezarfen Ahmet Çelebi tasarladığı kanatları kollarına takarak uçma denemelerinde bulunmuştur. bin yedi yüz seksen üçte ilk kez balonla uçma işlemi başarıldıktan sonra bin dokuz yüz üç yılında Wright kardeşler ilk motorlu uçağı yaptılar ve bin dokuz yüz on dokuz yılında Atlantik Okyanusu uçak ile geçildi.
Teknoloji hayatlarımızı kolaylaştırmakta, hızlandırmakta ve pek çok sorunu çözerken bize yardımcı olmaktadır. Örneğin tıp alanındaki gelişmeler sayesinde bugün birçok hastalığı tedavi edebilmekteyiz. Teknolojinin yararlarının yanı sıra bazı zararlarının olduğunu da söyleyebiliriz. İnternetin, bilgisayarın ve telefonların hızla yayılması ve iletişim ve sosyalleşme ihtiyacımızı çevrim içi ortamlarda karşılamanın yaygınlaşmasıyla sosyal ve kişiler arası ilişkilerimiz zayıflamaya başlamıştır. Teknolojinin insanlığa zarar verecek amaçlar doğrultusunda kullanılması da kötü sonuçlara sebep olmaktadır. Son olarak insan olarak bir sorumluluğumuzun da çalışmalarımızı ve bilgilerimizi insanlığın yararı doğrultusunda kullanmak olduğunu unutmayalım.